Evet, yürüyoruz. Dünya Yürüyüş Günü üç Ekim. bin dokuz yüz doksanda tanımlanmış Dünya Yürüyüş Günü. Niçin Yürüyüş Günü diye bir şey icat edilmiş? Çünkü yürümek ömrü uzatıyor. Beyin sağlığımıza, kalp sağlığımıza, metabolizmamıza iyi geliyor. Sedanter hayattansa hareketli bir hayatın insan sağlığına verdiği katkılardan dolayı bir farkındalık günü bugün. Yürüyelim ve sağlığımızı zinde ve iyi tutalım.
Bugün kitap kulübü günümüz.
Ha, süper. Bak, beyne iyi gelen ne kadar çok şey var değil mi?
Salı günü.
Kitap kulübü. Bugün bir başka bir şey daha var Faziletciğim. Dünya Yürüyüş Günü.
Aa, harika.
Evet, insanoğlu niye yürür?
Benim en sevdiğim. Zihnini sakinleştirmek için, bedenini dinginleştirmek ve sağlıklı hale getirmek için.
Bak herkes biliyormuş. Demek ki yürümek sedanter hayattan çıkıp hareketli bir hayatı teşvik etmek için önerilen bir şey.
Evet.
Ve kalp sağlığı, damar sağlığı, zihin sağlığı, ruhsal sağlık gerçekten her şey için çok iyi geliyor. Günde kırk beş dakika yürüyüş, özellikle kırk yaşından sonra bütün kadınların kendine yapacakları en önemli tedavi. Reçetenin başı yürüyüş.
Kesinlikle katılıyorum. Ben yürüyorum elimden geldiğince.
Evet, evet. Biz de bugün bu vesileyle bunu bir kez daha hatırlatalım istedik. Yürüyelim.
Yürüyelim.